Evet, selamlar, sevgiler herkese, yeni bir videodan tekrardan merhabalar değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere transfer haberleri devam ederken Dybala ve Talisca'nın Galatasaray'a gelmesi artık an itibariyle gerçekten haber kaynaklarında da yerini bulmuş durumda. Bu konuda transfer haberlerine değineceğiz. Transferleri detaylı bir şekilde sizler için araştıracağız değerli arkadaşlar. Yalnız videomuza geçmeden hemen önce bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Eğer videoyu bu noktaya kadar izliyorsanız desteklerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlarımız. Videomuza geçiyoruz. Bildiğiniz üzere Paulo Dybala ile başlıyoruz. Dybala'nın Galatasaray'a gelme olasılığı gerçekten çok yüksek. Çünkü Paulo Dybala şu an Roma'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Futbolcu, yıldız futbolcu Arjantin milli takımında halihazırda şu an forma giymekte ve futbol oynamakta. 32 yaşında olan futbolcu Roma'da mutsuz ve gelecek sezon itibariyle, yani 2026, özür diliyorum, 2025 itibariyle sözleşmesi bitiyor. Yani bu yaz değerli arkadaşlar, gelecek yaz sözleşmesi bitmek üzere. O yüzden de şu an Roma'dan daha erken ayrılmaya çalışıyor aslında bir nevi. Yani bu kiralık olur, bonservis bedeliyle olur ama Roma'dan sezon bitmeden, yani 2024-2025 sezonu bitmeden ayrılmaya sıcak bakıyor. Peki hangi takım istiyor? Yani Galatasaray dışında bir isteği var mı bu oyuncuya? Değerli arkadaşlar, Arap Ligi'nden El Şabab ve El Hilal'in bir isteği var Dybala'ya. Biliyorsunuz Fatih Terim şu an El Şabab'ta. El Hilal'in bir isteği vardı Paulo Dybala için. Yanı sıra El Nasır'ın bir adı anıldı bir ara. Bunlar kesinlikle olabilecek potansiyelli takımlar. Yani isteyebilir, gayet normal. Çünkü istemeyip de alamayacağı futbolcular yok Arap Ligi'nde. O yüzden bonservisi verir, güzel bir para verir değerli arkadaşlar aynı şekilde futbolcuya. Alır mı alır. Ancak futbolcu şu an için Avrupa'da kalmaya sıcak bakıyor. Şu an için Arap liglerine veya gerek Çin Ligi, gerek Arap Ligi, gerek Amerika Ligi'ne gitmeyi düşünmüyor. Şu anlık için Avrupa Ligi'nde kalmaya sıcak bakan bir Paulo Dybala'yı görüyoruz. Bu konuda Avrupa'da Galatasaray gibi büyük bir faktör var. Galatasaray'ın dışında bakıyorum çok çok ciddi bir takım yok. Tabii ki de ilgilenenler, söylenenler, söylentiler var ama Galatasaray kadar ciddi, işi ciddiye bindirmiş bir takım henüz yok değerli izleyenlerimiz. Bu konuda Roma ile Galatasaray bir görüşme halinde. Özellikle menajerler ayrıcalığıyla görüşmeler sürüyor.
Biliyorsunuz Galatasaray Trabzonspor maçında Trabzonspor özellikle gerçekten mükemmel bir oyun oynamıştı Galatasaray'a karşı. O maçta değerli arkadaşlar, maçı seyretmeye gelen bir menajer vardı. Paulo Dybala'nın menajeri. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'a gelip bizzat Galatasaray'ın oyununu bizzat Galatasaray'ı seyretmeye gelmişti. Tamamen bunlar transferin haberleri değerli arkadaşlar. Tamamen transferin ayak sesleri bunlar. Dybala'nın menajeri boşu boşuna Rams Park'a boşuna maçı izlemeye gelmez değerli arkadaşlar. Demek ki bir görüşmeler var. Demek ki bir görüşme sürüyor. Bu konuda Galatasaray takımının transferi istediğini biliyoruz. Aynı şekilde Okan Buruk ve Dursun Özbek'in de transferde gerçekten büyük rol oynayacağını söyleyebiliriz. Dybala'nın gelmesi yakındır değerli izleyenlerimiz. Lütfen Galatasaray taraftarı biraz sabretsin. Paulo Dybala gibi bir yıldız Galatasaray imzasını atacaktır. Ya transfer arasında, yani ya önümüzdeki günlerde ya da yaz transfer sezonunda mutlaka ama mutlaka Paulo Dybala Galatasaray'a gelecektir. Biliyorsunuz aynı şekilde önceki sezonlarda da Dybala gelecek mi gelmeyecek mi derken Juventus'tan ayrılıp Roma'ya gitmişti. Aynı Paredes'te olduğu gibi. Ama Dybala'nın bu sezon gelmesi an meselesidir. Çünkü artık zaten hani Galatasaray'ın gücü de belli. Avrupa'da neler yaptığı belli. Yani şu an Avrupa'da gerçekten isminden bir hayli söz ettiren bir Galatasaray var. Gerek takıma aldığı oyuncular gerek futboluyla Avrupa Ligi'nde şu an muazzam bir Galatasaray görüyoruz. O yüzden Dybala'nın gelmesi yakın diyelim. Hemen Talisca'ya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Anderson Talisca şu an 30 yaşında ve Brezilyalı futbolcu El Nasır'da forma giymekte. El Nasır Talisca'yı elden çıkarmak istiyor değerli arkadaşlar. Bu yüzden de takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor Anderson Talisca. Peki Talisca yani ayrılmaya sıcak bakıyor ama El Nasır hemen göndermeye, yani bonservisiyle göndermeye niyetli değerli arkadaşlar. Çünkü kiralık gitmesine izin vermiyor El Nasır. Yani tekrardan takıma dönmesine dahi izin vermiyor Arap kulübü. Aslında iyi bir futbolcu. Gerçekten görevini gayet layıkıyla yerine getiren bir futbolcu. El Nasır'ın bu denli hızlı elden çıkarmasını da anlamış değilim. Çünkü gerçekten yani çıktığı her maçta illaki skora katkı sağlayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Anderson Talisca. Yaşı gereği henüz çok da yaşlı olmayan 30 yaşında, önünde daha takribi 10 yılı olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Ki zaten Dybala'nın ile kendisi arasında 2 yaş olduğunu söylemekte fayda var.
Peki Talisca Fenerbahçe'ye geliyor mu? Ne zaman gelecek? Biliyorsunuz geçen haftalarda Talisca bitti, bitmek üzere İstanbul'a geliyor şeklinde bir takım haberler çıkmıştı. Ama gel gör ki hala Fenerbahçe ile ilgili net bir imza, net bir anlaşma yok. Her ne kadar anlaşmalar bitti, anlaşmalar yapıldı dese de değerli arkadaşlar çoğu haber kanalları henüz net bir anlaşmanın olduğunu resmi olarak söylemek mümkün değil. Peki ne oldu? Yani o hafta ne oldu? Ne olacak? Gelecek hafta itibariyle önümüzdeki günlerde Talisca gelecek mi? Değerli arkadaşlar, prensipte anlaşıldığını söyleyelim. Yani Talisca ile resmi olmasak da prensipte anlaştığımızı söyleyelim. Şöyle ki Anderson Talisca zaten Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Bu kesinlikle tartışılmaz. Tek bir sıkıntı vardı. Maaş konusu. Maaş konusunu kim ödeyecek? Fenerbahçe mi ödeyecek tümünü yoksa El Nasır mı ödeyecek? En son anlaşılan durumda ise değerli arkadaşlarımız her iki takımın da %50 %50 şeklinde bu sezon itibariyle maaşını ödemesi olacak. Fenerbahçe zaten Talisca'yı bonservisiyle alacağı için sadece bu sezon olmak üzere her iki takımın maaşını ödeyeceğini söyleyelim. Gelecek sezon itibariyle değerli izleyenlerimiz Anderson Talisca tamamen Fenerbahçe'ye bağlı olacaktır. Bu konuda Talisca gelmeye sıcak bakıyor. El Nasır oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak bakıyor. Yani Fenerbahçe'nin işi gayet kolay olacak bu transferde. O yüzden Talisca zaten geçen sezonlarda Beşiktaş'ta forma giydiği için Süper Lig'de hakim bir futbolcu. İş yapar mı sorusuna kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe'ye çok iş katacaktır. Özellikle Avrupa Ligi'nde tartışılmaz bir futbolcu ve gerçekten göreceksiniz ki buradan Fenerbahçe taraftarına da sesleniyorum. Geldiği zaman tabii ki hemen olmamakla birlikte, gerçi ben hemen de katkı sağlayacağını düşünüyorum. İlla ki ilk çıktığı maçta skora bir katkı sağlayacaktır Anderson Talisca. Bunu da buradan bir köşeye yazın değerli arkadaşlar. Genellikle tahminlerimiz tutuyor. Biliyorsunuz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi torbasındaki 3 rakibini, özür diliyorum 2 rakibini tahmin etmiştik. Bayern Münih ve Manchester United'ı. Tahminlerimiz bir nevi tutuyor değerli arkadaşlar. Ben çıktı ilk maçta ya asist olur ya gol olur. Talisca'nın skora katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bunu da köşeye yazalım. Özellikle Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde bir an önce elini iyice sıklaştırması, biliyorsunuz en son 2-0'lık bir yenilgi vardı Atletik Bilbao karşısında. O yüzden Fenerbahçe'nin biraz önce, yani bir an önce Avrupa Ligi'nde toparlanması şart değerli arkadaşlar. O yüzden Talisca gibi bir faktör Fenerbahçe'nin işine kesinlikle ve kesinlikle yarayacaktır. Değerli arkadaşlarımız, transfer haberleri hızını kesmeden devam ediyor. Bir sonraki videoda Trabzonspor ve Beşiktaş ile ilgili sıcak gelişmeler var. Onları da paylaşacağız. Bu videomuzda Dybala ve Talisca, özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin iki yıldız isimle ilgili transferlerine değindik. Gelecek videomuzda Beşiktaş ve Trabzonspor transferlerine değineceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.